Arkadaşlar bugün sizlerle beraber korku, korku serimize devam ediyoruz. Bugün e, serimizin ikinci bölümünde yanımda kuzenim de var. Arkadaşlar merhaba de.
Merhaba.
Bugün e, sizinle korku seyredeceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Ben her hikayenin sonunda tabii eskisi gibi sizlerle konuşacağız. Bakalım ne olacak. Hadi başlayalım.
Şimdi izleyeceğimiz video bir anne ve kızının evde kendi aralarında eğlendikleri esnada cep telefonlarıyla kaydettikleri görüntüleri içeriyor olacak. Genç kız okuduğu bir kitaptan esinlendiği için annesine bir oyun oynayacaklarını ve bu oyun neticesinde eve bir ruh çağıracaklarını söylüyor. Anne elbette buna inanmasa da kızıyla eğlenceli vakit geçirebileceğini düşündüğü için bunu kabul ediyor ve seansa başlıyorlar. İkisinin de ciddi olmadığını videonun başında anlayacaksınız. Hayalete bir soru soruyor ve iki bozuk parayı havaya atıyorlar. İkisi de tura gelirse bunun cevabı evet, ikisi de yazı gelirse bunun cevabı hayırdı. Bir yazı biri tura çıkarsa bunun da cevabı belkiydi ve elbette tahmin edebileceğiniz gibi oyun sırasında gerçekten de tüyler ürpertici bir şey yaşandı.
Sarita, Sarita, ¿mi esposo me es infiel?
No. No.
No. A ver. Sarita, Sarita, ¿Regina tiene novio?
Varios.
Tal vez.
Varios.
Tal vez, Regina, ¿qué onda? A ver, tú pregúntale algo, Regina.
Sarita, Sarita, tengo novio.
Ay, Regina.
Tal vez. Sarita, Sarita, ¿alguien en la escuela me tiene envidia?
Como por... Ay, Regina, la tiras que sí. ¿La quieres aventar hasta la otra cuadra?
Sarita, Sarita, ¿alguien en la escuela me tiene envidia?
Arkadaşlar ben bu kızdaki cesareti anlayamadım. Valla şey kumar gibi oynuyorlar adamlar. Atıyor zarı hangisi çıkarsa. Anlamadım ben bu işi.
Tal vez.
Tal vez.
Ne oldu lan?
Te juro que vi la mano.
Ne oldu lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Dua okumayı unutmayın yoksa boku yedik.
Neyse arkadaşlar ben geri saracağım. Ne oldu ki lan?
¿Alguien en la escuela me tiene envidia? Tal vez.
Tal vez.
Arkadaşlar arkasından el elliyor. Bir saniye lan, orada durdurabilir miyim ki? Bir saniye tam oraya yakalamaya çalışacağım.
Sarita, ¿alguien en la escuela me tiene envidia? Tal vez.
Tal vez.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaş, arkadaşlar gördünüz mü?
Gördüm ben. Ama o gerçek insan değil. Bunlarda bir iş var ya. Yoktur ya da.
Que sí. ¿La quieres aventar hasta la Otra cuadra.
Sarita, Sarita.
Arkadaşlar öbür lafım için özür dilerim, ağzımdan kaçtı.
Al final nos
Tövbe tövbe diyorum.
Arkadaşlar.
Tal vez.
Tal vez.
İşte arkadaşlar bakın.
Bu gördünüz mü? Ben hayatta orada durmam. Ananın
Te juro que vi la mano.
¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó?
No mames, Regina. Cállate.
Aslında her ne kadar bir anlığına gözükse de bunu hepimizin gördüğünden eminim. Genç kızın arkasında rahatsız edici bir şey vardı. Güya ruha bir soru sorduklarında gözlerini paraya çevirdikleri esnada evin içerisinde bir anda bir şey beliriyor.
Ya bu normal evde.
İkisinin de dediğine göre evde o anda kendilerinden başka hiç kimse yoktu. Düşüncelerinizi yazın. Şimdi izleyeceğimiz videonun internette ilk olarak kim tarafından ve hangi kaynaktan
Arkadaşlar ben önceki bölümdeki gibi yazıyorum. Yazıyorum. Montaj. Montaj. Anladın mı? Montaj. Neyse devam edelim.
paylaşıldığını bilmiyorum ancak internetin derinliklerinde kalmış olduğu için incelemek istedim. Bu video hakkında bildiğimiz tek şey birisi gecenin karanlığında ormanlık bir alanda gittiği
Arkadaşlar niye ben şey çekmiyorum, başka video çekmiyorsun diye sorarsanız içerik bulamıyorum. Evet, içerik bulamıyorum arkadaşlar.
sırada ki videoya yorum yapan insanlardan bazıları o adamın evine ulaşmak
Kuzenim video çekelim çekelim dedi, ben de çektim işte. İçerik bulamıyorum. Neyse devam.
istediğini, bundan dolayı o yolu kestirme görüp kullandığını yazmışlardı. Kaynak olarak da Reddit'teki görüntülerin paylaşıldığı zamanlarda açıklama kısmında yazan bilgiyi gösteriyorlar. Buraları bilmesek de adamın yürekleri ağza getirecek bir şeyle karşı karşıya geleceği gerçeğini değiştirmiyor. İzleyelim.
Ben pek oynayacağım. Daha arkadaşlar akşam çekelim videoyu. Gecenin bir saati. Ben kolay geliyorum. Arkadaşlar. Ya ben ne diyorum peki laf söyleme diye. Kendine söylüyorsun. <laughs> Tövbe fare. Özür dilerim de.
Şöyle.
Bismillah kurt çıksın falan filan ama acı falan çıkmasın. Tövbe tövbe adını aldım ya.
Arkadaşlar ben bir şey oluyor mu?
Abi hayvan değil mi?
Bu ne?
Ama bu hayvan değil mi?
Ne ya? Bismillahirrahmanirrahim. Koş tabii.
Videodaki kişi yol boyunca neyle karşılaştıysa muhtemelen daha önce hiç görmediğimiz bir şeydi. Bundan öncesinde henüz keşfedilmemiş veya uzaydan gelmiş olduğunu düşündüğümüz birçok yaratık inceledik. Genel olarak bunlara kriptit adı veriliyor. Bu da onlardan bir tanesi. Karşılaştığı yaratığın adamı görmezden gelmesi iyi bir şey çünkü bu adamın son yürüyüşü olabilirdi. Görüntülerin başı da olduğu söyleniyor ancak ona ben ulaşamadım. Herhangi bir ek görüntü elde edersem ilerleyen videolarda paylaşırım. Düşüncelerinizi yazın. Şimdi izleyeceğimiz video terk edilmiş harabe halde
Arkadaşlar bunlar yalan olabilir yani. Dünyada uzaylı diye bir şey yoksa bunla, bu nasıl varlık çıkabilir?
Belki de var, nereden biliyorsun?
E o zaman yani ayvayı yedik diyorum. Kötü laf söylemiyorum.
eski bir binada kimliği belirsiz biri tarafından kaydedilmiş. Kameraman gece saatlerinde binaya giriyor ve küçük araştırmasına başlıyor. Çok geçmeden korkutucu bir şey yaşanıyor.
Bismillah. Ya bu adam da ne cesaret var. Kaşınıyor sonra ay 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 kaçayım kaçayım diyor.
Lan.
Ne oldu?
Adam şerefsiz dedi.
Aa, duydum da adamın sesinin olduğunu bilmiyordum.
Duymadın mı bak?
Adam dedi ama neye şerefsiz dedi. Abi lütfen bize dememişsindir ha.
Arka Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu adam Türk.
Aa, ben şok yani ilk defa fark ediyorum. Ben, ben salağım harbiden. <laughs>
Adam fısır fısır bir şeyler diyor ama.
Yo. Ya bu Türk konuşuyor da İngiliz konuşuyor.
Eğer dikkatli bir şekilde izlemediyseniz muhtemelen küçük korkutucu bir ayrıntıyı fark etmemişsinizdir. Şimdi görüntünün kontrast ayarları değiştirilmiş halini tekrar izleyelim.
Videoda açık şekilde yarı gizlenmiş halde küçük çocuğa benzeyen bir figürün öylece durmuş, sinsi sinsi kameramanı izlediği görülüyor. İzlediklerimiz hakkında detaylı bir açıklama yapılmadığı için onun tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz ama işin içinde kurgu yoksa muhtemelen paranormal bir varlıktı ya da onlar tarafından ele geçirilmiş oyuncak bir bebekti. Siz ne düşünüyorsunuz?
Abi çok seslenme, ben korkuyorum ama.
Fikirlerinizi yorumlarda yazın.
Arkadaşlar bu kadar yeter. Benim gönlüm daha yetmeyecek. Kuzenim zaten bitti bitti yani. O bitti zaten. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Bir dakika dur dur, eksik anlattın. Eksik anlattın.
Yorumlara da kaç yaşında olduğunuzu yazarsanız hepsi hep hatta bütün yorumlarınıza kalp atacağım arkadaşlar. Like da atın, abone de olun beni seviyorsanız. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.